E Tuğba, şimdi İzzet Bey diyor ki, e, bu Tuğba diyor, yani senin açık söyleyeyim e, namusuna, iffetine, yani hani bazı şeylerden bahsetti. Dedi ki videoları var diyor.
Ben en
Ne videoları var bilmiyorum.
en çok sinir olduğum şey de şunu söyleyeyim, üç kelimesi.
Ettiysem dinletsin telefonlarımı.
Anne, babası dedi böyle böyle söyledi dedi.
Dur İzzet Bey.
Artı siz bunun bir şey daha yaptığını bilmiyorsunuz. Oğlum yanımdaydı, biz çarşıdaydık. Bir araba geldi bana bir vurdu, kaldırdığı
Hı hı.
Aha yine.
gibi yere attı beni.
Kimdi o araba?
Ondan sonra dedi ki bir daha dedi
Dur dur.
Nasıl iftira?
eğer dedi bu çocuğun yanında dedi gezersen dedi çocuk senden boşanmış dedi.
Nasıl iftira?
O zaman dedi
Bir dakika,
derdi.
Mi öyle bir şey?
hayır.
Öyle yaptırdı bu bana. Eve geldim, sesim çıkmadı.
Telefonlarımızı dinlendirek mi? Tuğba Hanım.
Dedim ki böyle böyle dedim.
Yaptınız mı?
Hayır abla. Telefonlarımıza savcılığa verek dinlendirek mi ablacığım? Araştırak mı? Savcılığa verek mi telefonlarımızı?
O kimdi bilmiyorum.
Hayır. Buyur Hülya Hanım.
Hayır o bir dakika onu o arabayla gelip hayır arabayla gelip vurmuş ya.
Hayır. Madem ben hayır. Küfür ettiysem hayır ben benim benim arabam yok.
Sen o değil miydi?
Ben bir senedir Nevşehir'indeyim.
Bu değildi. Bir
Ya?
Ben
arkadaşı
Ha İzzet Bey
dokuz ay
yine ya, hayır İzzet Bey
adam mı tutmuş?
Abla buyur.
yapmadı.
Ha.
Bir adam yaptı, adama yaptırttı.
İftira ediyor ya,
Telefonum burada. Küfür
Yere düştüm.
iftira ediyor.
ettiysem, kızına da küfür ettiysem savcılığa
Oğlum kalktı.
Dur bir dakika. Hayır o o
dinlendirebilirsiniz.
Oğlum da su almaya gitti. Anne kimdi o dedim. Oğlum dedim yanlışlıkla adam dedim vurmuş dedim.
Hasmıyım avukat hanım. Ben küfür ettiysem benim telefonum orada. Kızına
Sen peki adam tutup da öyle bir şey yaptırdın mı?
Böyle dedim.
Hayır ablam benim adam tutacak ne gücüm var ablam benim ya.
Bir daha dedi eğer dedi o çocuğun yanında gezerseniz dedi kim de bilmiyorum.
Dokuz aydır ben bunun adresini bilmiyorum.
Bunu ben şimdi İzzet burada İzzet Ayan ama İzzet Ayan niye diyor bunu?
E Tuğba belki başka birisi yaptı. Kimdi bilmiyorum diyor zaten.
Niye diyor? Öyle deyince İzzet Ayan kimdi ya? Ben çünkü bunu görmemişim. Aa şimdi üçüncü kez ben bunu
Vuran kişi ne dedi?
Ya sus
görüyorum yani.
İzzet ne dedi sana?
Tuğba. Bir şey ilk görüyorum deme ya.
Dur bakayım. Vuran kişi ne dedi İzzet Ayan?
Üçüncü kez görüyorum bak diyor.
Dedi ki İzzet
Bir dakika
Üçüncü kez
Ayan'ın dedi, İzzet Ayan'ın dedi mesajı var
Ramazan, Ramazan.
Seni, seni hiç şey etmez.
dedi.
Ha.
Ondan sonra dedi bir daha dedi bu
Sende ne var ya?
Bir saniye Ramazan.
çocuğun yanında bu çocuğun yanında dedi gezersen dedi.
Bunlar çukura düştü çabalıyorlar.
Ondan sonra
İzzet al, al telefon.
Hayır ablam, madem ben küfür etmişsin, hayır madem ben kızına küfür
Telefonunu al. Burada kaldı telefonu.
Telefondan ne yapacak
bir de
etmişsin,
yani? Telefondan.
ikincisi olarak ne biliyor musunuz Savaş Bey?
onun telefonu da savcılıkta dinlensin, benimki de dinlensin abla.
Ya bir şey söyleyeceğim şimdi ama
Diyor ki bana ondan sonra sen barda çalışmışsın.
Niye cesaretin yok?
Benim o şeyler söyler mi?
Konuştu onu? Kim konuştu?
Sen benim hakkımda sen böyle beş tane evlenmişsin.
Kim konuştu? E- evet, beş sefer evlenmişsin.
Beş defa nerede evlenmişim ben ya?
Ben
İki defa ben kendi çocuklarımın babasıyla mücadele ettim de evlendim. Benim çocuklarım yetim kalmasın diye. Ama bir insan karaktersiz olursa bir şey söyleyemezsin.
ben sana bir şey diyeceğim Tuğba şu insanın içinde. Sen Kozaklı'ya sabah yedide gidip kiminle gittin Kozaklı'ya, neden gittin?
Kozaklı nereye ya?
Bana buna bir cevap ver.
Kozaklı neresi? Ben Kozaklı'yı bilmiyorum.
Neresi deme, inkar etme.
Kozaklı nere gerçekten?
Bilmiyorum.
İnkar etme.
Koz
Neresi?
Kayseri'de mi?
neresi? Ben de bilmiyorum.
Çermik, Yozgat, Kozaklı.
Yozgat mı?
Evet.
Yozgat Kozaklı neresi?
Bana bak şurada Allah huzurunda bana doğruyu söyle.
Ben Kozaklı'yı bilmiyorum.
Sabah yedide niye gittin, kiminle gittin, neden gittin?
Ben Kozaklı'ya gitmedim, öyle bir yerde bilmiyorum.
Dinin imanına mı?
Geldiğini.
Dedin yani. Dedim Tuğba nereden geliyorsun dedim. Kozaklı'ya gittim. Ne o Kozaklı'da ne yaptın dedim. Üç saat gidiş, üç saat geliş.
Ben mi yalan söylüyorum?
Onu sen de dedin ki orada senin gibi ihtiyar kadınları suya sokuyorum, sıcak suya. Onda ben dayanamadım, geri geldim dedim. Dedin mi demedin mi bunu?
Ne zaman öyle söyledim ya?
Tuğba demişsin
Dinin imanı.
Demedim.
işte.
Ya dedin ya Tuğba şey.
Hayır, hayır,
E nasıl
Bak ben şu
hayır.
uydurulabilir ki bu?
Hayır.
altmış yaşında yalan söylemeyeyim de sen de
Hiç öyle bir şey söylemedim.
Ama böyle senaryo mu
söyle.
Bak,
yazsın artık?
Ya böyle de senaryo
bak
Sen ne mi yapıyor?
yazılamaz herhalde.
Mine teyze, Allah yukarıda şahit.
He. Ya siz Tuğba. Bak.
Sen çok oyun yapıyorsun
Oyun
He ben oyun
gerçekten.
yapmıyor.
yapayım.
Oyun
Oyun
Bak
yapmıyor.
yapıyorsun buradan Kayseri'ye gitmeyeyim.
Ramazan yanımda şahit oldu. O günü sen beni kovaladığın gün, evet, evet.
Ben seni kovalamadım ki ne? Ha dur, kovalamadım.
Kovaladın.
Yalan söyleme. Bak ben söyleyeyim, ben söyleyeyim de sen dinle.
Ramazan beni aşağı tarafta bekledi. Sen aşağı indin.
Teker teker.
Dur.
Baktın ki Ramazan orada mı değil mi? Tamam dedim. Ramazan yok.
Ha oyuncu da.
Çantanı al, hemen çık git dedin.
Sen gece çık git dedim onu bak. Neden dedim?
Bak Allah var.
Gece sana çantanı hazırladın. Çantaya girişe koyduk.
Bir daha da dedin, oğlumu rahatsız etme dedin.
Dedin ki bak dur dur.
Hemen arabaya bin git dedin.
Bir saniye dur bekle dinle.
Ya ben sana anlatayım da. Sen de dinle. Dedim ki, dedim ki şuraya, şuraya çantanı koydun. Dedim ki bir telefon geldi. Telefondan konuştun. Telefondan konuştun, bu elinden aldı. Elinden alışın, sen kiminle konuşuyorsun dedim. Elinden aldı, tekrar geri te, telefonu alışın, tekrar bir daha adam dedi ki ne?
Temizlikçi tanıyor zaten.
Herhalde dur. Adam dedi ki ne?
Temizlikçiyi bir tanırım.
Tanıyor, kendi de çalıştı orada.
Ya siz diyor, ben
Tanıyor.
Ali Bey kim?
İsmini efendim?
söyleyeyim de, dur ben söyleyeyim de.
Mesajlaştığın Ali Bey kim?
Dur,
Ali Bey kim mi?
Ali Bey değil.
dur. Te, telefonda adam dedi ki ne?
Senin oğlun da çalıştı orada.
O şey dedi, kocan herhalde dedi, rahatsız oldu, ben seni Tuğba sonra ararım dedi.
Avukat abi benim çalışmam hiçbir yer kalmadı. Hani günlük nerede iş olursa ben oraya giderim.
Çalıştın öyle mi?
Tekrar çantanı buraya koydum, valizin duruyor burada. Tuğba nereye gideceğim dedim. Bodrum'a gideceğim dedim. Dedin mi demedin mi bunu?
Bodrum'a gideceğim demedim.
Ha, süs, Sivas'la İstanbul arasına Hüskosluğa gireceğim dedin mi demedin mi?
Bodrum'a gideceğim demedim.
Ya dedin Tuğba.
Otobüs
Ondan sonra,
Ankara'ya dedim, temizlik şirketinden dedim, ekip götürüyorlar banka temizliği için dedim ben.
otobüs için abla.
ondan sonra bak hocam,
Hayır. Banka temizliği için götürüyorlar
beni, beni
Funda abla bir şey söyleyeyim mi?
Funda Hanım.
dinle.
Ben bir
Ramazan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.